Allah Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Müslümanları Allah'ın sevgisini kazanmak ve affedilmek için kendisine uymaya çağırmasını emrediyor. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Ali İmran Suresi 31. ayet. Biz Müslüman olarak bize hiçbir hadisi ulaşmamış, tanımadığımız bir peygambere nasıl uyacağız? Ne yaptığını, nasıl yaptığını bilmediğimiz bir peygambere uyup nasıl onun gibi davranacağız? Peygambere uymamız için onun her yaptığını, her söylediğini bilmemiz gerekir. Bunun için de bize ulaşmış hadisler olmalı. Üstelik bunun için çok fazla hadise ihtiyacımız var. Yoksa bir şeyler eksik kalır.